Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Catcher oynuyoruz. Evet, Zombie Catcher oyunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Evet, şimdi oynayacağız. Of, sakinleştirici. Sakinleştirici serbest miydi?
Gel bebeğim.
Yakala zombiler. Oynuyor. Değiştirici. Zıplayın. Boom! Oh, you got destroyed.
Ondan sonra tekrardan açalım, olur mu?
Bro, you got destroyed.
Zeki Asaf Turan'a geri verirsin. Oynar.
Kankalar dibinizdeyim. <laughs> Nasıl yakalayamamı düşünüyorsunuz da kaçıyorsunuz anlayamıyorum. Kaç. Ninjayım ben, ninja. Çıktığın an yakalarım işte seni, böyle acının dıt alırsın. Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza servis yapacağız. Şimdi adam. Tam sıkıldım. Oğlum ben şunu bir hızlandırsam. Oha! Ay bir tane geldi. Ha, dur, dur. İyi hadi biraz ya A kullanarak ya sakinleştirici bir işe yaramıyor.
Gelirdi. Değil miydi?
O da gitti.
Oha.
Tamam, demir kellesini. Aşağı atla. Peki.
Neyi? Al sana bomba, sana taş.
Bombardino krokodilo. Yes. Yes. İyice şeyler satıyoruz kankiler. Mağazamıza gidek bir ekipmanlar. Bombardino krokodilo. Lan. Lan biz jetpack'i yükseltebiliyor muyuz?
Arttıralım. Evet arkadaşlar. Arkamda bir patlama sesi geldi. Evet, lütfen aldırış etmeyiniz. Etmeyin. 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 Bakın. Bulluk zombi. Aa. Şimdi önce zıplımızda sen de gel. Bıs. Bum. Oğlum yarası oturdum ya. Vurdum, helal bana. Of, havada vurdum. Boom. Nereye kaçıyorsun yani? Bir şey gelmiş. Boom. Hadi lan. Evet kankiler, başardık. Şey biraz fazla kaçırdık da. Neyse başardık yine de. Önemli olan başarmak. Bunlar ne çabuk götürüyor lan. Lan bundan daha bir şey gelmemiş. Abi 500 paramızı aldım. Petimizi yükselttik. Lan. Gücünü gücünü de arttırdık. Artık daha azaldı. Piu yapacağız. Şimdi bamban seviye bamban seviye olacağız. Ya bamban seviye için bize gereken tek şey şunun şu lollipop'un yapılıp yukarıya atılıp satılması. Öyle şimdi sıkılarak bekleyeceğiz. Tut, tut, tut. Zaten çok az kalmış. He. Bir kat, bir kat, bir kat, bir kat. <laughs> Aa, sıktı. Yes! Yes arkadaşlar, sıktık sonunda. Yes! Tamam, halatı yükselttik. Sıkıcıyı yükseltmeliyiz. 2500 para mı? Onun yerine zombi yakalarım daha iyi. Uh-oh. Double yapmalıydım. Oy, headshot. Hop, yakaladım.
Heh. Boom! Olmadı be. Lan. Niye kaçırıyorum? Heh. Şükür. 60 para düştü ama neyse. Yeşilliler sanırım 40 lira veriyor. Kanki. Yakaladık gene 1-2 demiş. Lan ne ara buldun? Evet. Bu işte. Şimdi sıkıcı bir şekilde bekliyoruz. Aşağı. Ruby bulmuşuz. Şimdi 5 platin verdim lan. Sizin için veriyorum. Boom! Çekicini atamadın. İşte böyle olursun acının dıt. Ha, çöpten ikisini. Boom! <laughs> Şeli gibiyim. Much more energy? Yes, that's so real. Önce ben şuradan... Uy, son anda. Olur mu bak acı? Ece beni de alsaydın. Of Ece of. Neyse ki çok satıyor. Yani çok satan bir mağaza olmamız iyi. Bu sayede hemen yükselttik. Hadi hadi hadi. Let's go get him. Bir şey bekliyorum. Kanka bu kaç arıyormuş? Ama şimdi buna basmayacağım. Bir bakalım. Lan. Anlık şeyler bitti zannedemem. Bu kaç dedi? Şimdi bir tanesine vereceğim ama fena vereceğim. Şimdi bu iki yükseltmeli, bu tek yükseltmeli. Niye? Bu 1000. Bunu şu an yapamıyoruz. Yapmamız gereken ne bu? Niye? Üstün seviyesi kalkıya kaçırıyor. Ya hızlıca sat ya. Saçını da. Tamam mama. Sinirim bozuldu. Bak bir de 10 lira veriyorlar. Lan 20 lira verin. Cimriler. Oyunda her şeyi pahalıya veriyor adamın dibi.
Şimdi iki ZN'miz kalmış, buldum. Allah. Şey demeyeyim. Ha. A tabancası iki kullanmadık. 30. Yok edici. Yok yok edici parmak yazılmış o sırada. Ne güzel ama. Oh. Gel lan. Sinirini bozmayın insanı. Gel lan. Seni de çekem. Deli ettin adamı. Sadece bir tane ağ kullandım. Bakalım. Yes, platinum kazandık. Arabaya servis, tokata gitti. Bitlis, itlis. Oldum mu iblis? Aman ne güzel şarkı yazdı be. Evet, perfect bir şarkı. Kanka şunu hemen bitirmek istiyorum. Bak, tam olarak şunu hemen bitirmek istiyorum. Yukarı. Abi bir tane de satmışız. Oh my god. Wow. Ben hala şeyi yükseltemiyor muyum? 2500. Alıyormuşum o sırada. Ne? 400 de artı 400 diyor. 800 mü acaba? Artı 200, artı 160, artı 200. Ne? Bununla bu aynı. Finger ale, lemon finger ale, Rigorous Slushy, Apple Jelly Belly, Lemon Lime Popsicle. Popsicle. Ne kadar iyi isimler. Sinirim bozuldu. Öyle vışkıt. Bak. Vışkıt. Sinirim bozuluyor. Şimdi 5 tane daha satarsak işimiz bitiyor. Oldu. Sadece ürün sattık. Kanka 6 tane insansız araç alabiliyormuşuz. 180 platinyum. Platinyum. Kara borsa.
Ya kanka şu jetpack. Aha buldu. Şimdi ağlarımızı iyi kullanmalıyız. Boom, çıkamadım. İşte böyle acının olursun. Dostum ben yeterince uzağa gitsem de olur. Boom! Ne? Oo bak üçlü var. Üçlü varsa işler sıkıntı. Oha! Son anda. Üf, ne yaşadım ben az önce. İki tane çıktı dedim ama yakaladım. Bakın işte böyle dıt olursunuz ya. Dıt. Acının dıt. Ve son satışımızı da yaptığımıza göre herkese bay bay diyoruz arkadaşlar.